Yiyoruz.
Ne yiyorsunuz?
Kalkıyoruz.
Meyveli yoğurt. Danone.
Ne yiyorsun anneciğim? He?
Hmm.
Ne yiyorsun oğlum?
Ne? Hmm.
Hmm, böyle yap. Hmm.
Güzel mi peki?
Ya da böyle bir çıkarsın.
Kaşığı öyle mi yapıyoruz? Tamam. Nasıl yapıyoruz?
Evet, azıcık alıyorsun. O çok aldın. Aa, aferin sana lan. <laughs> Yakaladın. Ağzın burnun yoğurt oldu ama hep.
Nasıl yapıyoruz?
İki.
Ne yiyorsun sen? Ne o? Ne o anneciğim?
Ne yapıyorsun?
Meyveli yoğurt.
Bunun istesene.
Veriyor.
Oo, tamam. Dur. Bir dakika dur. Heh, tamam, devam edebilirsin.
Tamam.
Hı.
Güzel mi böyle kendin yemesi?
Güzel mi?
Oğuzum.
Baby sor. İşinde var. İşinde var.
Evet ya anneciğim, afiyet olsun. Bozkan. Kendisi yemek güzel mi? He? He anneciğim.
Bitti mi babacığım?
Bitti.
Bakayım.
Bak bitti.
Hmm, biraz daha varmış, biraz daha varmış. Onları da ye. Hmm, güzel miymiş oğlum? Bana bak.
Bay bay yap.
Bir bana bak buraya. At onu ağzına. Şimdi buraya bana bak babacığım.
Afiyet olsun de.
Afiyet olsun.
Bay bay yap. Buraya yap babana babana.
Buraya buraya.
Bay bay yap.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
İyi ki doğdun.
<laughs>